Firmamız iki bin on iki yılında e, kuruldu. Bu şekilde başladık. E, sonra ufak tefek başlayarak yavaş yavaş büyümelere çalıştık.
Hı hı.
E, bu esnada işte bir dükkanımız oldu, sonra iki dükkanımız oldu, sonra yazıhanemizi açtık. Bu şekilde büyümeye devam ediyoruz. Müşterilerimize hizmet etmeye devam ediyoruz.
Evet, e, firmamız iki bin on iki yılında kuruldu ama e, background'umuza baktığımızda e, çok uzun yıllardır bu sektörde hizmet veriyoruz, değil mi?
Hı hı. Tabii geçmişte, <laughs> tabii ilk bu işe başladığımızda bin dokuz yüz doksan altı senesiydi. E, bu senelerde ilk çıraklıktan başladık. Sonra kalfalık, ustalık, sonra e, diğer başka yerlerde, başka e, firmalarda işte ustalık yaparak, pazarlamacılık yaparak kendimizi geliştirdik.
Hı hı. E, ve hali hazırda e, firmamız devam ediyor.
Tabii iki bin on iki yılında artık dedik bu e, bir yere kadar, bu bir yerden sonra biz kendi firmamızı kuralım.
E,
İki kardeşiz biz.
artık dediğiniz yeter, başkasının işinde çalıştık.
Kardeşimle birlikte, evet. Evet, evet, aynı o şekilde oldu. Artık yavaş yavaş başladık. İşte o bir taraftan başladık ve e, müşteri memnuniyeti, işlerimizin artması bizi buraya kadar getirdi.
Hı hı. Tabii ki öncelikle kaliteli hizmet ve kaliteli hizmetle birlikte müşteri memnuniyetini sağlamış olduk ve aslında firmanın devamlılığı da bundan geliyor.
Tabii, tabii, tabii. Zaten amacımız her zaman daha iyisini yapmak. Şu anda yaptığımızdan bir sonraki sene daha da iyisini yapmak. Düşüncelerimiz hep o şekilde.
Hı hı. Ve sürekli kendini geliştiren bir firma, yenileyen bir firma aslında.
Zaten e, büyüme olanı o şekilde oluyor. Büyüdükçe, müşteri memnuniyeti oldukça, işler arttıkça kendimizi bu şekilde büyüdük, bu şekilde geliştirdik. E, asıl hedefimiz daha fazla yapabilmek, daha fazla satabilmek, daha fazla müşteriye memnun edebilmek.
Hı hı.
Yani asıl amacımız bu.
Asıl e, amaç burada kaliteli hizmet ama daha çok müşteri memnuniyetini sağlamak ve daha çok müşteriye ulaşabilmek aslında.
Tabii, tabii. Müşteri memnuniyeti tabii sağladıkça zaten iş oraya dönüyor. Müşteri memnuniyeti oldukça işler artıyor ve daha fazla iş yapılmaya başlıyor. Ee, Bartın güzel bir yer. Bartın'da şimdi bu sektörde çok fazla hizmet veren e, alan yok. Yaklaşık biz iki üç firmayız cam balkon olarak üzerine ağırlık veren ve bu şekilde de memnun kalındıkça işlerimiz de daha çok artıyor.
Hı hı.
Kaliteyi de her geçen gün artırmaya devam ediyoruz.
Evet, e, sürekli kentleşmeye, gelişmeye e, yatkın bir e, ilimiz Bartın'da.
Evet.
E, bu anlamda da siz de e, Bartın geliştikçe, yenilendikçe siz de halka hizmet etmek için buradasınız Öz Yapı Cam Balkon Sistemleri olarak.
Evet, evet, evet doğrudur.
Peki hizmetlerimiz nelerdi? Biraz da hizmetlerden bahsedelim.
Cam balkon ağırlıklı çalışıyoruz. P V C doğrama, çelik kapı, e, bunun yanında duşakabin, alüminyum korkuluk. Bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki bu sektörde birçok firma var ama e, Öz Yapı Cam Balkon Sistemlerini neden tercih ediyorlar?
Şimdi bizim e, burada tercih şeyimiz şöyle. Biz kendim olarak da daha eskiden geldiğimizden bu işi çok daha iyi biliyoruz. Çoğu firma sonradan bilerek veya işte parası olup da kurulma, ama biz para olarak değil, maddi açıdan değil, biz kendimiz işi bildiğimiz için e, bu işe başladık. Kendimiz kurduk ve altyapısını bildiğimizden dolayı daha iyi hizmet veriyoruz.
Peki çok teşekkür ediyorum bizi ağırladığınız, konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
E, son olarak Türkiye'den ve Avrupa'dan bizi izleyen değerli izleyenlere neler söylemek istersiniz?
Öz Yapı Cam Balkon Sistemleri olarak e, bizi destekleyen halkımıza çok teşekkür ederiz. E, desteklerin devamlarını bekliyoruz.